Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Dilerseniz Güneş burcunuz olabileceği gibi Ay ya da yükselen burcunuzun videolarını da izleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda bulunduğunuz konumla ilgili, artık konu neyse, yani duygusal olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir, ailesel olabilir, bulunduğunuz statüyle, konumla ilgili olarak mücadeleler verdiğiniz, mücadele içerisinde olduğunuzu, olduğunuz konumu, durumu koruduğunuzu, belki yakın zamanda, belki de bir süredir bu şekilde durumunuzu korumaya çalıştığınızı ve bunun yorgunluğunu da yaşadığınızı görüyorum. Şu anda bu yorgunlukla birlikte artık bir şeylerden bir vazgeçiş sürecine girmişsiniz. Bir şeyleri arkada bırakma, artık kendi yolunuza bakma, belki farklı bir yol seçerek olabilir. Ama bir yorgunluk ve yorgunlukla birlikte bir vazgeçiş var. Bu hafta bu yorgunluk, çaba, emek, sonuçta burada bir şeyleri savunmak için bir çaba sarf etmişsiniz, emek vermişsiniz ama bir de vazgeçiş var. Bu hafta bu ikilem arasında geçireceğiniz bir hafta gibi görünüyor. Yani ben buna arkamı dönüp gitmeli miyim artık, bu sayfayı arkada bırakıp yeni bir sayfaya mı geçmeliyim? Daha sakin, daha dingin bir yola mı girmeliyim? Yoksa bunun için mücadele mi etmeliyim? Savaşmalı mıyım? İkileme arasında kalmışsınız gibi görünüyor. Yani bir savaş enerjisi var ama kazananı kaybedeni kim belli değil. Ne olacağını bilmediğiniz için ve yorgunluğunuz olduğu için devam etmeli miyim? Yoksa artık yeni bir şeye mi geçmeliyim? Enerjisi sizin için görünüyor. Fakat bu hafta bu konuyla ilgili yardımlarınız, alabileceğiniz destekleriniz var. Size durum maddi bir konuyla ilgili ise, ki daha çok maddiyatla alakalı bir karttır ama illa maddiyat olmak zorunda değil. Maddi ise maddi destek alabileceğiniz gibi yine ihtiyacınız olan desteği, yardımı görebileceğinizi, yani size karşı bir yardımın geleceğini söyleyebilirim.
Bu yardım maddi olması yanı sıra kişi olarak ya da bir kişilik özelliği olarak da olabilir. Şöyle belirteyim. Burada tılsım şövalyemiz var. Tılsım şövalyesinin özelliklerinde biri size destek olabilir. Tılsım şövalyesi dediğimizde de toprak elementidir. Yani boğa, başak, oğlak burçlarını temsil eder. Bu burçlardan biri olabilir. Azimli, hırslı, akıllı, ayakları yere sağlam basan, sabırlı. Çünkü tılsım şövalyesi donanımını hazırlar, bekleyiştedir, donanımını hazırlar, hazırlarken de doğru zamanı bekler. Doğru zamanı beklerken de boş durmaz, hazırlıklarını yapar yani o şekilde. Ve doğru zamanda hamlesini yapmak için bekler. Sabırla, azimle yoluna devam eder. Böyle bir yapıda birinden destek görecek olabilirsiniz. Ya da bazılarınız için de diyor olabilir ki şu kart bu özelliklerini ortaya çıkar. Sabırsızlık etme. Sakince dur. Doğru zamanı bekle. Hazırlıklarına da devam et diyor olabilir. Biraz sessiz, sakin, belki öyle bir his geldi. Yani biraz sessiz, sakin, belki de kimseye duyurmadan, kimseye hissettirmeden biraz kendiniz arka planda çalışıp doğru zamanı beklemeniz şeklinde de olabilir. Yani bu özellikleri ya kendinizde çıkartacaksınız. Çünkü dediğim gibi toprak elementi, siz de bir boğasınız, bir toprak burcusunuz. Kendinizde bu özellikleri çıkarmanız da gerekiyor olabilir. Ya da bu özelliklerde biri sizi destekleyecek, size yardımcı olacak olabilir. Bulunduğunuz durum, şart, konuya dair olarak dediğim gibi maddi bir destek olabilir, manevi olabilir, duruma göre değişecektir. Peki siz bu desteği bulduktan sonrasında ne olacak? Yani ulaşacağınız sonuç ne olacak? Aslında burada tılsım onlumuz var. Refah, rahatlık, maddi anlamda rahatlık, aile içerisinde bir şeylerin rahatlaması, aileyle ilgili bir şeyler yapmak ya da istikrar anlamında size bir şeyler getirebilir. Yani kimileriniz için aile içerisinde bir şeylerin tamamlanması, rahatlaması, kimileriniz için maddi rahatlama, kimileriniz için de şu anda neredeyim, ne oluyorum dediğiniz noktalar için artık belli istikrarlı bir yola giriş veya gittiğiniz yolda, istikrarlı gittiğiniz yolda belki ne olacak bundan sonra dediğiniz noktada merak etme, aynı istikrarla devam edeceksin şeklinde de yanıt veriyor olabilir. Yani rahatlayacaksınız. Bu kafanızdaki sorular, şu an sizi zora düşüren ikilem, Devam mı edeyim, savaşayım mı, bırakayım mı dediğiniz konuyla ilgili alacağınız bir yardım var ve bu yardımla ya da dediğim gibi içinizde bir ortaya çıkaracağınız gücünüz, kendinizdeki dönüşümün etkisiyle, farkındalıkla doğru cevabı bulup istediğiniz noktaya ulaşım sağlayabileceksiniz. Bu hafta bu konuda destekleniyorsunuz. Peki melek kartlarımız ne demiş? İlk kartımız iste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Neyi yapmak istiyorsanız desteklendiğinizi söylüyor. Yani siz ne istediğinize karar verin. Güzelce gözden geçirin. Bunu gözden geçirirken de sabırla ve sakinlikle bir gözden geçirmeye çalışın. Belki de acelecilik buradaki handikapınız oluyor olabilir. Çabuk çözülsün. Belki de belirsizliğe gelemiyor olabilirsiniz. Belki de yorgunluğunuz artık bırakma isteği o aceleciliği tetikliyor ama bir gözden geçirin sakince ve gerçekten istediğiniz şey ne ve onun yolu ne? Onu gözden geçirin ve isteyin. Size isteklerin destekleniyor zaten diyor. Diğer kartımız bırak ve teslim ol. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Evet. Biraz bazı şeyleri oluruna bırakmaya ihtiyacınız var. Biraz sisteme bırakmaya ihtiyacınız var. Belki de bu yorgunluğunuz, evet bir mücadeleniz vardır, haklı bir mücadeledir fakat bu mücadelede belki de kendiniz kendinizi bu kadar çok yoruyorsunuz. Belki de bu denli bir savaşa ihtiyacınız yoktur. Belki de bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyordur. Ya da dediği gibi biraz oluruna bırakmanız, biraz teslimiyet gerekiyordur. Yani akışa bırakmak belki yardımcınız olacak. Kafanızı biraz rahatlattığınızda, bu durumların üzerine bu kadar düşmediğinizde belki bir şeyler açılacak. Görmediğiniz kapıları, görmediğiniz, almadığınız, alamadığınız cevapları almaya başlayacaksınız. Peki yıldız tohumu kartımıza sorduk. Yıldız tohumu kartımızda derin hücresel şifalanma.
Arcturus enerjisi, fiziksel ve duygusal şifalanma. Evet, siz bu ay, özür diliyorum, bu hafta şifalanmak üzerine destekleniyorsunuz. İstekleriniz üzerine destekleniyorsunuz. Ve bu kart şifalanmak için yardımcılar bulmaya çağrılır durumda olduğunuzu söylüyor. Yani kendinize yardım edecek kişileri, enerjileri, insanları bulun. Zaten burada yardım enerjisi de dedik. Yani destekleniyorsunuz. Belki de siz yardıma kapalısınız. Burada evet bir mücadeleniz var. Belki güvenle ilgili sıkıntı var. Korumaya çalıştığınız bir konum var, diyeceksiniz ki ben kimden ne yardım alayım, ne kadar güveneyim. Doğru olabilir ama dikkatlice bir çevrenize daha sakin bir şekilde bakın. Çünkü size bu yorgunluğun, bu sıkıntının içerisinde yardım da geliyor. Yardım almaya da siz kendinizi açarsanız doğru yardımlar, doğru kişiler de size ulaşacaktır. Dediğim gibi belki bir tılsım şövalyesi. Yani o yüzden kendinizi yardım için açın. Tek başına bunun üstesinden gelmek için boğuşmayın, çabalamayın. Buna da açık olun. Belki de siz o yüzden bu kadar yorgunsunuz. Herkes belki de sizin yerinizi almaya çalışanlar, herkes değil yani sizi destekleyenler de var. Destekleyenleri görüp onları da yanınızda bulundurmaya gayret gösterirseniz daha bir rahatlayacaksınız. Çünkü güzel sonuçlar alabileceğiniz enerjiler var ve yardım alıyorsunuz. Bu hafta bu ikilemle ilgili geçireceğiniz bir süreç olacak. Dediğim gibi sabır ve azim önemli. Biraz da kendinizi rahatlatabileceğiniz yöntemler bulmaya çalışın. Biraz akışa bırakacağınız ve ne istediğinizden de net emin olarak isteyeceğiniz bir süreç olsun. Evet sevgili boğalar, bu hafta açılımımız bu şekilde. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdilik tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.